Büyük sanatçı vay. <laughs>
Evet. Siz de bir pasta alıp gelmişsiniz. Duygularınızı alabilir miyim?
Çok şaşkınım.
Neye şaşkın?
İlk defa birisine bir pasta alıyorum.
Bana da alabilirsin. 1 Ocak, 3 Ocak. Bir kere daha şaşır.
Dedim ya, yılda bir kereydi, <laughs> o da bugün. Yani artık 30 Kasım'ı bekle.
Şimdi şöyle diyeyim, Kayserili birisinin yani hakikaten böyle girişimde bulunması hakikaten tarihe kaydetmek gerekir. Önemli bir hadise.
Ben bile şaşkınım.
Sen bile kendine şaştın.
Ya ben bile şaşkınım.
<laughs>
Ben miyim? Ben ne yaptım?
Evet.
Şimdi Samih Bey, doğum gününüzü bir haftaya uzatmamızın sebebini anladınız mı? Bak dostlarımız hediyeyi getiremeyebilir.
Evet.
Ama Kayserili arkadaş getirdi günü atlatmadan.
Pastayla elinde aldı geldi sağ olsun.
Evet.
<laughs>
Ben beklemezdim bir Kayseri'den bir pasta.
Yakmaya gerek var mı? Bir de bir tane mi yakalım? Üç tane mi yakalım?
Yakıp bir tane yeter. Adam gelmiş 56 yaşına.
50.
Evet. Vay, o da var ha.
O ne yarıyor? Üflüyor musun?
Vay.
Oo.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Efendim.
İyi ki doğdun.
<laughs> Ay hemen söndü, bir daha yakalım da tekrar üflemek için. Evet, iyi ki varsınız. Dostlarımız var. Kayserili bir vatandaştan da böyle bir şeyle karşılaşmak sururi hakikaten. Sen eli boş geldin. Niye boş geldin?
Ben kamerayla geleyim dedim.
<laughs> Sen kamerayla geldin, bunları kaydedeyim dedin.
Kayseri'de para var, pasta var, bende sanat var.
Evet.
Abi nice güzel günlere, iyi, sağlıklı, sıhhatli, güzel bir yıl diliyorum sana. Ömür boyu güzellikler diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Sağ olasın, var olasın.
Gönlünce olsun her şey.
Evet, Bistami kardeşimize de selamlar söyleyelim buradan.
Aleyküm selam. Onun haberi var.
Efendim, haberi yok ama ruhu hisseder onu.
Onun yok haberi de.
<laughs>
Aynen biz zaten şimdi bu bütün dünyayı anlatır zaten.
Zaten çekmiyor, kapatmışlar.
Çekiyor, çek.
Sen şey demiştin. Doğum günümü kutlamanda biz o zaman az önce haberimiz oldu. Şimdi bir daha gelin dedim artık.
Bugün ikinci pastam bu benim.
Öbürünü kim aldı?
<laughs> Ömer diye bir arkadaş var. Ömer Elmalı diye bir arkadaş var. Sultanbeyli Belediyesi'nde.
Ha.
Tam tanıdım onu bilmiyorum.
Görmüşümdür de.
<laughs> Sen de iyi ki varsın Sururiciğim.
İçimizde ne romantizm, ne kibarlık, ne centilmenlik varmış. Hiç farkında değiliz ha.
Vay vay vay. Bilemeyiz. Evet, bilemiyoruz.
Buraya gele gide mi öyle olduk? Ne yaptık? Senin sanatçı ruhundan bizim nadan ruhumuz güzelleşiyor mu?
Evet, romantizm kazandınız.
Bakalım Allah sonumuzu hayrede. Bu gidiş.
<laughs> Sonucumuz. <laughs>
Herkese merhabalar. Bugün Kasım ayının 30'undayız. Bugün Kasım ayının son günü değil mi aynı zamanda? Evet. Kasım ayının son günündeyiz. Bugün çok değerli bir dostumuzun doğum günü partisi var. Partiyi Kayserili arkadaşımız reklamcı Murat Bey bir pastayla şereflendirdi. Ayrıca Samih abimizin bir dostu 4-5 tane kitap göndererek olaya entelektüel bir zemin de hazırladı. Şu anda burada doğum gününü anlatan, resim yapan ressam arkadaşımız Mehmet Bey de var. Mehmet Bey bizi yalan çıkarman bir doğum günü resmi yap. <laughs> Ayrıca burada genç bir arkadaşımız da var.
Çok güzel.
Böyle Samih abinin doğum gününü vesile kılarak bir aradayız. Güzel bir gün, güzel bir hatırası olsun istedik. Gelecek nesillere, evlatlarımıza, olursa torunlarımıza, bize bakıp dedelerinin böyle dostları olduğunu hatırlasınlar. Kendileri de uzun sürecek dostluklar ve arkadaşlıklar edinsinler diyorum. Şimdi birer cümle söylemeleri için yanımdaki arkadaşlara mikrofonu veriyorum.
Sami abi tebrik ediyorum. Her yok gençleştiğin için <laughs> tanıştığıma çok memnun oldum gerçekten.
Yaşlandığım için mi?
Böyle değerli, kaliteli bir insanı tanımaktan gurur duydum. İnşallah ömür boyu devam eder dostluğumuz.
İnşallah.
Allah hayırlı ömürlü <laughs> ömürler versin.
Çok kaliteliyimdir bu arada.
Evet, sosyolog da olduğunuzu biliyoruz.
<laughs> Evet. Buyurun efendim.
Erzurumlusunuz da.
Ya bu Erzurumluğum yani tartışılmaz.
Sami abiyle ilk deri kursunda beraber tanışmıştık. Sadece deriye yön verdiğini biliyorduk ama gün geçtikçe çok değişik özelliklerini ve çok iyi karakterini ortaya koydu. Çok güzel eserler de zaten deriyle birlikte yapıyor. Yani kendisiyle birlikte böyle bir ortamda bulunmaktan dolayı ve kendisi tanımaktan dolayı çok mutluyum.
Adını soyadını da söyle, nerelisin?
Benim adım Ali, Mersinliyim, Tarsusluyum. İstanbul'a üniversite okumak için gelmiştim ve orada da devam ettik. Daha sonra işte boş vakitlerimizde çeşitli kurslara katılarak kendimizi geliştirmeye, boş vakitlerimizi...
Mühendissin bu arada, bunu da belirt.
Evet,
Evet.
Soyadın ne Ali?
Yücel, Ali Bayram Yücel.
Teşekkür ediyoruz Ali Bey.
Evet.
Rica ederim.
Murat Bey'e verelim mikrofonu.
Ona vermeseydin. <laughs>
Sen Bey, öncelikle doğum gününü kutlarım. Ben çok doğum günü kutlayan bir insan değilim ama Kayseri olarak evet, ben de geçen sene Kasım'ın 20'sinde buraya size komşu olduk.
Evet, bir Kayseri'yle de hakikaten. Evet, doğru.
Aşağı yukarı Bir yılı biz de dolduruyoruz. Nice sana senelere, sana sağlık, mutluluk, her şey gönlünce olsun.
Eyvallah.
Her şey için teşekkür ederiz. Buyurun efendim, mikrofon sizin.
Efendim. Ben de sizleri tanımaktan çok mutluyum. Kader beni burada güzel insanlarla buluşturdu. Bazı güzel insanlar aramızda şu an yok ama onları da görmek isterdik.
Kısmet.
<laughs> Güzel bir
Bir hafta boyunca gelecek onlar da hediyeleriyle birlikte.
hediyeleriyle gelirse kabulümüzdür ama hediyesiz gelirse sakın ha bak
Evet.
Tamam.
Kayserili dostum sana söylüyorum.
Ben takipçisiyim.
Heh, tamam.
Evet, şimdi pastamızı keselim inşallah.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Murat Bey buyurun, pastamızı keselim.
Yok bir şey sana gelsin. Çatal getireyim mi?
Yani estağfurullah, büyük bir sanatçılığımızı iddia edemeyiz, böyle bir şey yok. Ama biz sanatla ilgilenmeye çalışıyoruz. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ya nasip diyelim.
Hadi bakalım. Ya Allah ya Bismillah.
Hadi bakalım. Bismillah diyelim. Böyle düğün şeyi gibi oldu ama hani.
Pasta da çok...
Evet.
Pasta bayağı pahalı pasta gibi duruyor ama.
Ya Kayserili hakikaten yani
Hakikaten bir hafta uyuyamaz şimdi bu pasta yüzünden ha.
bu parayı nasıl verdin, kıydın sen?
Çok param ya. Yani benim paramdaki çok küçük bir damla.
Bilmiyorum ki.
Çok önemsiz yani bu rakamlar.
Ha. <laughs> Çok güzel. Ama Kayseri için damlalar bile çok büyüktür.
Bunda hafif Kastamonuluk var.
<laughs>
Ben bu sene Sinopluyum ya.
Evet.
O Sinopluluk kontenjandan aldım. Kayserili olsa abi para bu yani can değil ki çıkartıp veresin.
Oo, çok güzel. <laughs> Tabii. Çok güzel, evet. <laughs> Evet, çok güzel bir söz söyledi. Para değil dedi bu. Can değil ki çıkartıp veresin. Evet, ben de güzel kesiyormuşum ya.
Çok dilmem yeter artık. Belki kısmet olanlar gelir.
Gelir sonradan, evet. Yani ne diyelim?
Ruhi Bey de olsa güzel olurdu.
Ruhi Bey buradaydı ama kaçırdık onu.